Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bir okul alışverişi videosu çekmek istiyorum. Tam bir okul alışverişi denilemez. Yani birkaç alışveriş yaptım denilebilir. Hemen şöyle en yakından başlıyorum. İlk başta böyle bir kalem kutu aldım. Kırmızı böyle iki gözlü var. Bayağı büyük. Böyle içi de çok kocaman. Şöyle. Daha sonra şöyle bu ilk hafta bir dursun istedim. O yüzden temel ihtiyaçlardan aldım. Bir kalem tıraş aldım böyle mor. Bir silgi aldım. Mila'nın. Daha sonra bir kırmızı kalem aldım Faber-Castell'in. Daha sonra yine Faber-Castell'in neon pembesi, pembe renginde bir kalemini aldım. Ve yine bu sefer Adel'inmiş. Böyle üzerinde gülücükler olan bir kalemini aldım. Kalem kutu böyle. Daha sonra şöyle e, bu tacımla e, takım olsun diye böyle bir toka aldım. Daha sonra yine bir kırmızı kalem aldım. Bu sefer Monami'nin bir silgisini aldım. Daha sonra böyle e, nasıl gör, görünmüyor tabii. Heh, böyle bir sürü şey aldım bugün. Daha sonra böyle bir taç aldım. Turkuaz puantiyeli. Ve daha sonra iki tane cüzdan aldım. Biri böyle çiçekli, gör, göstermişimdi. Bu birazcık daha öncedendi. Aynı yerden de böyle Eyfel Kulesi desenli Parisli bir cüzdan aldım. Üç tane cüzdanım oldu şimdi. Yani bir bu var, bir o gösterdiğim çiçekli, çiçek desenli var ve bu var. Farklı farklı olacak. Hmm. Şimdilik bu kadardı. Ayrıca bir de e, okul kıyafetlerini falan aldık. Bugün çok almadım. Ya, yani alışveriş çok yapmadım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum.